Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Suriye, Afgan ve Pakistanlıların neden ve ne şekilde Türkiye'ye geldiği ile alakalı bilgiler paylaşacağız. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Suriye, Afgan ve Pakistanlılar neden Türkiye'ye geliyor? Bir süre Orta Doğu'da yaşanan savaşlar nedeniyle Türkiye'ye Suriye, Afgan ve Pakistanlı vatandaşlar Türkiye'ye sığınmacı olarak gelmeye başlamışlardır. Son zamanlarda sivil toplum ve akademi alanında yapılan araştırmalarla birçok Afgan vatandaşın ülkelerinde yaşadıkları şiddet ve ekonomik nedenler gereği ülkelerinden kaçmaktadırlar. Ülkelerinden ayrılmış olan yabancı uyruklu sığınmacılar üzerinde yapılan anket araştırmaları sonucu yüzde altmışlık bir oranda ülkeyi terk etmelerinin gerekçesi şiddet olarak görülmüştür. yüzde otuzluk bir kısımsa haklar ve özgürlüklerin kısıtlanması, yüzde yirmi sekizlik kesimse kişisel ve ailevi nedenlerle ülkelerini terk etmiştir. Yapılan anketlere katılan yabancı uyruklu vatandaşların Türkiye'ye gelme nedenleri sorulduğunda ise yine çoklu cevaplar içinde en çok tercih edilen seçenek aile ile bir araya gelme cevabı olmuştur. Alanında uzman kişiler tarafından değerlendirilen bu anketlerden daha önceden Türkiye'ye gelmiş veya Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine geçmiş olan aile bireyleriyle yeniden bir araya gelmenin hedeflendiği düşünülmekte. Özellikle Afganistan'da son zamanlarda yaşanan uluslararası etkiler ve özellikle Taliban'la eski hükümet arasında yaşanan çatışmaların etkisi ve Taliban'ın yeniden yönetimi ele alarak halka büyük ölçüde zulmetmesiyle burada yaşayan kişiler ülkelerini terk etmek zorunda kalmışlardır. Yaşanan olayların henüz çok taze olmasıyla göç hareketi başlamış ve büyük bir göç dalgasıyla Türkiye'ye göçmenler ve mülteciler gelmişlerdir. Düzensiz göçmen hareketleri nedeniyle ülkede zor duruma düşmüştür. Genellikle bu göçmen hareketi içerisinde Taliban yönetiminden kaçmak ve ekonomik nedenler yer almakta. Genellikle çocuklarının geleceği için ülkelerinden göç eden anne babalar Türkiye'de veya Avrupa ülkelerinde yeniden bir hayat kurma gayreti içerisinde. Göçmenler Türkiye'ye nasıl geliyorlar? Türkiye'ye giriş yapan birçok göçmen yasal yollarla bunu yapmakta olsa bile birçoğu yasa dışı yollarla ülkeye giriş yapmakta. Ülkeye yasa dışı girmiş olan birçok yabancı uyruklu göçmense ülke için büyük bir zorluk yaratmakta. Göç sırasında ilk olarak Pakistan'a, sonra İran'a, oradan da Türkiye'ye doğru uzanan yolculuk sırasında göç eden kişilerin arasında İran'da bir süre yaşamış olup Türkiye'ye geçmeye karar vermiş olan birçok insan bulunmakta.
Bazı noktalarda yürümek zorunda kalan göçmenler, göçmen kaçakçıları tarafından kandırılarak yasa dışı yollarla ülkeye sokulmaktadırlar. Genellikle sınır olması nedeniyle İran sınırının yer aldığı Van şehrinde biriken mülteciler illere de zorluk çıkarmakta. Türkiye'deki Afganların statüsü ne? Toplam kaç kişi var? Türkiye'ye göç etmiş olan birçok Afganlar birçok farklı statüye sahiptirler. Ülkeye yasa dışı yollarla giriş yapmış olan göçmenlerin belli bir statüde olmadıkları görülmekte. Bunun nedeni Afganistan'da belli bir statüye sahip olan kişilerin ülkede var oldukları yasal bir şekilde belli olmadığı için statülerini ülkede saydıramamaktadırlar. Bu kişilerin düzensiz göçmen kategorisinde olmaları birçok farklı zorluklar ortaya çıkarmakta. Ancak yasal yollarla ülkeye giriş yapan mülteciler ülkelerinde sahip oldukları statülerini burada da devam ettirebilmekte. Özellikle doktor, öğretmen veya diğer meslek gruplarında yer alan vatandaşlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçiş yaparak bu işlerini burada da devam ettirebilmektedirler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi Ağustos'ta yapılan açıklamada Türkiye'de şu anda emniyet kayıt altında bulunan ve kayıt dışı olan üç yüz bin Afganistanlı göçmen bulunduğundan bahsetmektedir. Türkiye'deki düzensiz Afgan göçmenlerle ilgili durum ne? Düzensiz göçmenin açıklaması yapılması gerekirse, yabancı uyruklu kişilerin bir ülkeye yasa dışı yollarla yapmış olduğu girişler, ülkeye giriş koşullarının ihlal edilmesi, ülkeye giren yabancı uyruklu kişilerin vizelerinin geçerlilik süresinin dolması, çalışma izni olmadan yasa dışı şekilde çalışma ve son olarak ülkeden yasa dışı bir şekilde çıkış yapmaları gibi durumlarla bu ülkede barınan ve bulundukları ülkedeki statüden yoksun olan kişilere düzensiz göçmen denmekte. Bu konuda düzensiz ve kayıtsız bir şekilde ülkemize kaçak yollarla giriş yaptıkları için sayımları yapılmamakta ve bu nedenle düzensiz Afgan göçmenlerin net sayısı belirlenememekte. Ülkemize yakalanan düzensiz Afgan göçmenlerin sayısı göz önünde bulundurulduğunda yalnızca ne kadar olabilecekleri konusunda bir tahmin yapılabilmekte. Özellikle Türkiye'de düzensiz göçmen oldukları için yakalanan yabancı uyruklu kişilerin büyük bir çoğunluğunu Afganlar oluşturmakta ve bu nedenle bu ciddi bir sorun teşkil etmekte. Türkiye Göç İdaresi'nin bu yıl açıklamış olduğu verilere bakıldığında bu yıl içerisinde yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihine kadar geçen süre zarfında ülkeye girmiş olan düzensiz göçmen sayısı doksan bin üç yüz on olarak açıklanmıştır. Bu sayı kayıtlara işlenemeyen pek çok sayıdaki Afgan'da düşünüldüğünde iki katına ve hatta daha fazla oranda yukarılara çıkmakta. Bu açıklanmış olan doksan bin üç yüz on düzensiz göçmenlerden otuz sekiz bin üç yüz kırk birinin Afgan uyruklu olması ne kadar fazla düzensiz Afgan göçmenin hali hazırda ülkede barındığını gözler önüne serebilmekte.
Afganlar en çok düzensiz göçmen uyruğu olarak karşımıza çıkarken, Afganların ardından düzensiz göçmen sayıları sıralamasında Suriye, Pakistan, Özbekistan, Irak, Türkmenistan, Bangladeş, İran, Somali ve Filistin uyrukluları birbirini takip etmekte. İstatistiklere bakıldığında iki bin on sekiz yılında ülkemize yakalanan düzensiz göçmen sayısı yüz bin sekiz yüz kırk bir iken bu rakam iki bin on dokuz yılında iki kat artarak büyük bir sıçrama yaşamış ve iki yüz bir bin dört yüz otuz yedi olmuştur. Günümüzde iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde ise yaşanan büyük göçün takip edilemeyen kısımlarında pek çok düzensiz göçmen ülkeye giriş yapmış ve bu rakamlar oldukça büyük bir artış yaşamıştır. Uluslararası koruma nedir? Kaç Afgan buna başvurdu? Savaş sonucu ortaya çıkan zulüm ve eziyet sonucu ülkelerinden kaçmak mecburiyetinde kalan ve geri dönemeyen veya dönemeyecek durumda olan sığınmacıların daha iyi şartlar altında yaşayabilmeleri için devlet yardımcı olmakta. Türkiye'ye yasal yollardan gelen sığınmacılar için uluslararası koruma başvurusu adı altında gelmekteydiler. Bu başvuru için İl Göç Müdürlüğü'ne başvuru yapılması gerekmektedir. Başvuruların tamamlanması sonucunda kişilere uluslararası koruma başvuru sahibi kimlik belgesi verilerek ülke içerisinde bir takım haklar kazanmaktadırlar. Devlet tarafından sunulan haklar ve kişiye özel temel ihtiyaçlarını gidermeleri için hak sağlanmakta. İkamet izni ile Türkiye'de yaşayan Afganların sayısı ne kadar? Göç İdaresi son verilerde Türkiye'de yaşamakta olan yabancı uyruklu vatandaşların bir milyon iki yüz bin sekiz yüz otuz beş göçmen bulunmakta. Bu göçmenlerin büyük bir çoğunluğu İstanbul'da yaşamakta. İstanbul'da altı yüz yirmi iki bin dört yüz yirmi iki kişi yaşamakta. Özellikle ilk beş şehirde ağırlıklı olarak bulunan göçmenlerin yüz yirmi bir bin kadarı Antalya'da, yüz dört bin kadarı Ankara'da, kırk iki bini Bursa'da ve yirmi dokuz bini Mersin'de yaşamakta. Türkiye'de yaşamakta olan yabancı uyruklu vatandaşlar arasında Afganlar sekizinci sırada yer almaktadırlar. Ülke içerisinde ikamet izni alan elli üç bin yüz doksan beş Afganistanlı yaşamakta. Bu kişiler içerisinde kırk bin kişi kısa dönem izni, dört bin kişi ise öğrenci izni alarak Türkiye'ye gelmişlerdir. Kaç Afganistanlıya çalışma izni verildi? Avrupa Komisyonu tarafından iki bin yirmi yılında yayınlanan Türkiye raporuna göre Türkiye'ye iki bin on dokuz yılında ülkeye en çok giriş yapan mülteci Afganlar olmuştur. En son Yunanistan'ın sınır kapılarını açtığı hakkında yapılan yanlış bilgilendirme sonucu binlerce mülteci Edirne'ye yığılmışlardır. Afganların da tıpkı ülkemizde yer alan diğer yabancı uyruklu kişilerde ve göçmenlerde olduğu gibi Türkiye'de çalışabilmek için çalışma iznine sahip olması gerekmekte, aksi takdirde izinsiz bir şekilde çalışmaları kanunen bir suç olmakta. Türkiye'de genellikle çalışma izni başvuruları yabancı uyruklu kişiler için bu yabancı uyruklu kişileri çalıştırılmak isteyen işverenler tarafından yapılmakta.
Bunun haricinde yabancı uyruklu kişiler kendileri de çalışma izni alabilmek adına başvuru yapabilmektedirler. Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı aracılığıyla yapılan bu çalışma izni başvuruları incelemelerin ardından sonuçlanmakta ve olumlu şekilde sonuçlanarak ülkemiz tarafından izin verilmesi durumunda işverenin Afgan uyruklu göçmeni çalıştırırken bu kişiye ödeyecek olduğu ücret resmi olarak en az asgari ücret olmak zorunda. Ancak çoğu işveren bu durumu fırsat bilerek ucuza yabancı uyruklu kişileri çalıştırabilmektedirler. Çok sık rastlanan bu durum özellikle ucuz iş gücü için işverenler tarafından tercih edilirken bu aslında önemli bir suç olarak kabul görüyor. Kişilerin sigortasız ve asgari ücretin altında sığınmacı çalıştırması durumunda oldukça yüksek meblağlarda ceza ödenebiliyor. İşverenlerin Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na yapılabildiği çalışma izni başvurularının yanı sıra kendi işini yapacak olan göçmenler, yani kendi nam ve hesabına çalışacak kişiler kendi adlarına bakanlığa çalışma izni başvurusu yapabilmektedirler. Bunun yanı sıra mevsimlik olarak tarım ve hayvancılık işlerinde çalışacak olan uluslararası koruma başvurusu sahibi ve şartlı yabancı mültecilerse çalışma izni almalarına gerek olmadan resmi makamlardan çalışma izni muafiyet formu alarak ülkede çalışabilmektedirler. Mixed Migration Center'ın sunmuş olduğu raporda ankete katılmış olan Afgan uyruklu göçmenlerin yaklaşık yüzde elliden biraz daha fazla bir kısmı son duraklarının Türkiye olmadığını ve daha göç yolculuklarının sonuna gelmediklerini dile getirerek Avrupa hedeflerinden bahsetmişlerdir. Bu bilginin ışığında Türkiye'ye son dönemde giriş yapmış olan Afgan göçmenlerin özellikle medyaya yaptıkları açıklamalar da dikkate alındığında Afganların önemli bir bölümünün Batı ülkelerine gitme çabaları devam etmekte ve Türkiye'de kalmak istememektedirler. Kısaca Afganlar bir yolunu bulabildiği takdirde büyük bir kısmı ülkeden gitmek istiyor denilebilir. Videolarımızın devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.